Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim ve sonunda Dream League Soccer 2023'e, DLS 23'e hepiniz hoş geldiniz. Ödüllerim bu sabah DLS 23 çıktı arkadaşlar. Ben de hemen indirdim ve sizlere videosunu çekiyorum. Daha fazla DLS'ler için, dayımızla kapışmalar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 20 like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlara da ne tarz yenilikler gelmiş hepsini yazın bakalım. Ben daha çok inceleyemedim. Sizlerin yorumlarını da okuyacağım gençler. Oynayanlar yazsın bakalım ne tarz yenilikler gelmiş. Boom dedik, ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi gençler Dream League Soccer 2023 bu şekilde geldi arkadaşlar. Bu yılki temamız böyle açık buz mavisi. Oyunun logosunun üzerinde Kevin De Bruyne ve Hakimi var. Yani iki tane kapak isimleri Kevin De Bruyne ve Hakimi olmuş gençler. Ana menü biraz değişmiş, bence daha güzelleşmiş gençler. Daha böyle kaliteli, canlı olmuş. Büyük büyük koymuşlar. Burada yine pasımız var. Pasımızın görünüşü de böyle daha kaliteli duruyor gençler. Ama geçen yılı andıran bir pas. Yine benzer şeyler veriyor sezon pasımız. Ve sezon pasının fiyatı gençler 90 TL. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra bakacak olursak yine burada kariyerimi görüyorsunuz. Ben takımımı sildim gençler. Hesabımı silmedim ama takımımı sildim. Sıfırdan başlamak için biliyorsunuz. Yoksa keyifli olmuyor. Dayımızla sıfırdan başlayıp her bölüm süperstarlar getireceğiz, kapışacağız falan. Görmüş olduğunuz gibi kulübüm bu şekildeydi. Stadyumumuz falan yine bu şekilde gözüküyor gençler. 40.000 taraftarlı bir stadımız var görmüş olduğunuz gibi. Tesisler, mesisler, bu görünümler, ana yüzler aynı duruyor gibi geldi bana. Çok bir yenilik göremedim gençler. Sonra bakın antrenman yapabiliyoruz. Özelleştirebiliyoruz yine formamızı, logolarımızı falan hepsini özel yapabiliyoruz ki benim zaten şaplak stil logom yüklü gençler oyunda. Mücadeleler diye bir şey gelmiş. Burada var mıydı bilmiyorum. Eğer yoksa da gençler bu yeni diyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi hem kariyer hedefleri var. Sezon sonunda alan elmas kasabiliyorsunuz. Hem de günlük görevler var gençler. Günlük görevlerde de altın ve en sonunda elmas kasabiliyoruz yine. Sonra takımımızda kartlar biraz daha böyle büyümüş sanki. Ve biraz daha canlanmış arkadaşlar. Biraz daha böyle bana canlı güzel geldi. Şöyle üzerine bastığımız zaman. Ama tabii geçen yıla bayağı her şeyi benziyor yine de. Dizilişlerimiz var. Ve buradan yine taktiklerimizi seçebiliyoruz. Arkadaşlar artık maçın içinde de ofansif, orta veya defansif dur diyebiliyoruz takımımıza. O çok hoşuma gitti. Birazdan zaten maç da yapacağız. Sonra yine evimize tıkladık mı transferler yine aynı şekilde gençler. Canlı transferlerimiz var. Burada ajanlarımız falan var. Heyecanlı kahramanlar var tabi ama 900 elmas istiyor gençler. Burada görmüş olduğunuz gibi Kevin De Bruyne, Perisic, Neymar, Ronaldo kimi ararsak var gençler. Ama buraya da düşebiliyor hepsi. Normal transfer alanımıza.
Ve yine görmüş olduğunuz gibi buradan arkadaşlarımızla maçlar falan yapabiliyoruz. Live'dan. Bakın buradan arkadaş maçı yapabiliyoruz gençler. Biz dayıyla buradan kapışıyoruz. Yine Dream League var. Burada yine online başkalarına karşı oynayabiliyorsunuz gençler. Ve uluslar ödülü var görmüş olduğunuz gibi. Bu da bayağı hoşuma gitti benim. Şu şekilde galip gelince 900 altın artı altın sözleşme, ikinciye 140 altın, üçüncüye de yarı finallerde de görmüş olduğunuz gibi gümüş altın 40 altın falan veriyor. Yani burada turnuvalarda kupa etkinliği de yapabiliyorsunuz. Dream League Live zaten vardı, online kapışma. Kariyer yine oynayabiliyoruz gençler, görmüş olduğunuz gibi kupa, sonra Şampiyonlar Ligi, akademi kümesi falan normal kariyerinizde devam ediyor. Oyunu güncelledikten sonra hiçbir şeyiniz silinmiyor gençler. Aynı şekilde devam edebiliyorsunuz. Ayarlarımızda yine klasik şeyler var. Görüntü, ses, kontroller falan gençler. Burada çok bir şey, yeni bir şey göremedim. Şimdi bir de maçın içinde inceleyelim bakalım. Gençler sıradaki rakibimiz tam da Napoli'ymiş. Şampiyonlar Ligi maçı var herhalde. Görmüş olduğunuz gibi Kvaratskhelia, Osimhen, Politano, Zielinski, Anguissa bizden daha güçlü bir takım. Oyna diyeceğim. Ve bakalım nasılız. Şaplak City, Napoli gençler. Oy, oyuncuların yüzler müzler çok daha güzelleşmiş gençler geçen seneye göre. Ümidi Zibabo takımını görüyoruz.
An unconventional formation which can be deadly.
4-1 hatta 4-1-2-1-2 gibi oynuyoruz.
Go for a 4-1-2-3 formation.
Rakibimiz de 4-3-3 oynuyor gençler, Napoli.
A popular lineup
Maçımızı yapacağız. Dediğim gibi gençler dayımızla kapışmalar falan da gelecek.
with an extra
Hocamızı görüyoruz. Ve oy, sağ daha güzelleşmiş gençler. Sağ daha güzelleşmiş. Şimdi topu aldık. Pasımı veremedim. Şurayı gördüm. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed gidiyor. O da aradan oynadı. Şutumuzu çekiyoruz dışarıya.
just off target.
Kwame atamadı Kwame. Evet, tekrarlama mekrarlama biraz daha hızlanmış. Canlı geldi bana gençler. Tabi inanılmaz bir değişim göremedim gençler ama eskisinden çok daha kaliteli duruyor. Onu inanılmaz fark ettim. Oyuncular böyle daha büyük. Bakın şimdi Kwame. Kwame topa yetişti. Haydi Kwame. Vur Kwame. Kaleci ve direk. Ne yapıyorsun Kwame? İnanılmaz bir gol kaçırdık. Şimdi orta geliyor. Pellegrini vuramadı. Uzaklaştırdılar. Oy, bakın şu alttan arkadaşlar radarın oradan takımı geri gel falan da yapabiliyoruz. Şu an benimki orta. Bu arada Osimhen topu az daha koparttı, götürüyordu. Galon'a. Şimdi Lorenzo araya girebilir miyiz diye baktım, giremedim. Pas geldi Politano. Sizler gençler neler yeni gördünüz? Neler hoşunuza gitti? Hepsini yorumlara yazın bakalım. Yorumlarınızı okuyacağım. Pasımızı verdik. Brooks. O da bıraktı Mustafa Muhammed. Pasını veremedi. Ben takıma biraz ofansif oynayın diyeceğim. İleri çıkın diyeceğim. Şimdi Zielinski'den aldık. Güzel bir atak olabilir mi? Bastık gidiyoruz. Haydi oğlum. Durma oğlum. Çek şutunu ve gol.
Lorenzo Pellegrini atıyor. Ümidi Babo man. Boom. Pellegrini. Evet gençler, Pellegrini'nin golüyle görmüş olduğunuz gibi 1-0'a geçiyoruz. Çok güzel geldik. Vurdu Pellegrini. Tam köşeye, kaleci hiçbir şey yapamaz oradan. 35 dakika geride kaldı. Geriye doğru döndüler. Di Lorenzo o da bıraktı. Miranchuk ve topu aldı. Şöyleydi değil mi? Evet. Şimdi pasımızı veriyoruz. Mustafa Muhammed. O da bıraktı gençler. Brooks. Brooks yardırdı gidiyor. Haydi Brooks. Durma Brooks. Yap ortanı. Pellegrini kaleci. Oyuncu değişikliği yap dedim otomatik.
And the manager's making a change here.
Evet, David Brooks çıkıyor gençler. Diego Gustavo giriyor oyuna. Şimdi Miranchuk yaptı ortasını. Ha, iki defa basıyorduk ekrana, hatırladım. Gençler çift tıkladık mı rövaşata falan vuruyordu. Tamam hatırladım. Ben de diyorum niye rövaşata vurmuyor. Bu arada kafayı güzel vurduk. Şimdi kafaya çıktık. Pellegrini verdi pasını Kwame. Kwame de bıraktı gençler Mustafa Muhammed. At oğlum çalımını. Şut çek oğlum kaleci. Evet, bu sefer rövaşata deneyeceğim. Gençler şimdi şöyle gönderiyoruz. Orta geliyor.
And that one swung into the box.
Mustafa Muhammed'den akrep vuruşu geçmedi.
Gets in the way of the shot.
Oyuncu değiştir.
Time for a fresh player to enter the fray.
Evet gençler, akrep vuruşu geçmedi. Biraz daha fazla doldurdum. Orta geliyor şimdi.
Aim towards the penalty spot.
Kafa. Bir daha dışarıya. Güzel geliyoruz ama gol olmuyor. Daha çok doldurmam lazım.
This team eager for more goals and looking like they will get them.
Orta geliyor şimdi. D'Ambrosio'nun kafası. Şutu çekemedik.
What a save.
Dakikalar 70. Haydi beyler haydi. Kaleci başlattı maçı gençler. Nobrega. Lorenzo gençler. Oo, öyle istatistik de gösterdi. Güzel. Artık dakikalar 86. Anguissa. Di Lorenzo. Alabilir miyiz? Topu aldık. Ortamı açıyorum. Kwame kaldırdı. Vur oğlum. Vurdurmadı kim? 90+4. Oyuncu değiştir dedik.
Players then warming up on the touchline.
Şimdi gençler upuzun göndereceğim. Pellegrini kafayı vurdu. Chiesa!
Into the side netting.
Oğlum voley falan vursaydın ya be. Topuyla dokunmaya çalıştı gençler. Hakem maçı bitirecek mi diye bakıyoruz. Artık oynamamızın bir anlamı kalmadı ve maç bitiyor. 1-0 kazanıyoruz gençler. Çok güzel goller kaçırdık ama. Bakalım maç sonu ekranımız nasıl? Evet, maçın adamı Pellegrini seçildi.
Ve görmüş olduğunuz gibi gençler, bu şekilde yine maçın adamını gösteriyor. 14 şutumuz varmış, 6'sı kaleyi bulmuş. Isı haritamız falan da var. Ve bakın maç bittikten sonra toplam 55 altın verdi. 115'te sezon pas puanı verdi gençler. Ve böylelikle arkadaşlar her maçtan sonra bildiğiniz gibi transfer ekranı da yenileniyor. Ve bu şekilde bölümümüzü bitirebiliriz. İncelemiş olduk oyunu. Böyle ultra ultra bir yeni oyun olmamış ama eskisinden bir level daha güzel olmuş. Daha yeni, daha kaliteli olmuş oyun gençler. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bol bol bekliyorum ve daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.